İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda yirmi sekiz Kasım Salı ve yirmi dokuz Kasım Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi gruplarında oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Çok önemli beşinci mücadeleler şu anda. Temsilcimiz Galatasaray Şampiyonlar Ligi arenasında çok kritik bir maçı var. Manchester United'la iç sahada oynayacağız. Öte yandan Kopenhag'da Allianz Arena'ya gidecek. Bu maçların hepsini değerlendireceğiz. Çok güzel ölüm grubundaki maçları özellikle seçtim. sekiz tane mücadeleye değineceğiz. Hepsine farklı farklı seçenekler sunacağız sizler için tabii ki. İlaveten de hani iki günlük kuponlar oluşturuyoruz biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'ne. Yine öyle bir kuponumuz olacak. Bu arada Kopenhag mücadelesinin skorunu da sizlere sormuş olalım. Skor maçımız da olsun tabii ki. Bayern Münih Kopenhag mücadelesinin skorunu sizlere soruyoruz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bilen beş dostumuzu da Katıl V I P Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Bu arada bunların hepsini çoğulla kullandım farkındaysanız. Çünkü karşımda Özge var. Özge hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasıl keyifler? Güzel çalıştık mı?
İyi çalıştık. Dün senden dolayı zaten keyfimiz çok iyi.
Evet.
WhatsApp'ı sırtımda taşıdım dün.
Güzeldi ya, özellikle benim liglerim çok güzeldi. Benim liglerimden oluşturduğumuz kuponlarla, canlılarla güzel güzel yürüdük. Rolling'imizi yaptık, vesairemizi yaptık. Yine utanmadık oradaki dostlarımıza, oradaki ailemize dememiz lazım. Ama konumuz bugün Galatasaray olacaktır tabii ki. Galatasaray'dan umutlu musun? Öncelikle onu sorayım.
Yani umutluyum çünkü çok ucuna geldik. Artık turu geçelim istiyorum. O yüzden o biraz e, duygusal da baktığım için bu haftalık. <laughs> İzleyenleri de biraz şaşırtacağım. Galatasaray'dan yana bir seçeneğim var.
Hadi bakalım.
Umutluyum bakalım.
Hadi bakalım. O zaman kağıt kalemlere tekrar hatırlatalım. Çünkü hem Özge'den hem benden tahminler gelecek. İlaveten kornerlerini, skorlarını da söyleyeceğim sizler için. Tabii skorla paralel istediğiniz seçeneklere gitme ihtimaliniz de olacaktır. Mesela ben bir maça iki bir diyorum. Sen oradan istersen tarafını çıkarabilirsin, istersen karşılıklı golünü ya da üstünü çıkarabilirsin. Skorları da özellikle bu yüzden söylüyorum diyoruz. Bir de beğenileri hatırlatayım abi en baştan. Videonun içinde de ara ara hatırlatacağım. Bol bol beğeni gelsin. Bol bol beğeni gelirse zaten Perşembe günü videosunu çekeceğim. Yoksa vallahi çekmeyeceğim Özge. Baştan da söyleyeyim. Hani temsilcilerimizin maçları var eyvallah ama bir verdiğimiz emeğin de karşılığını almak istiyoruz. Şöyle bir bin beş yüz beğeniyi zorlayalım bu sefer. bin beş yüzde bulursak çarşamba günü çok da güzel bir kuponum var. Sizlere onu ücretsiz Telegram grubumuzdan taşımış vermiş oluruz. O zaman artık başlamanın zamanı geldi. Feyenoord Atletico Madrid diyelim mi Özge? Genelde de böyle İspanyol takımlarına gittim ki senin de böyle söz hakkın olsun. İyi biliyorsun, iyi tanıyorsun bu takımları da.
Fark ettim abi. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım o zaman. Atletico Madrid son maçını kazan, kazan biraz. Son maçını kazandı zaten Feyenoord karşısında. Griezmann'ın güzel bir kafa golü vardı.
E, kazandı ama Mallorca ligin işte gol yemeye çok müsait bir takımı.
bir sıfır. Evet.
Defans hattı çok dağınık ve çok açık yayılıyor o dörtlü. Aralar çok boş kalıyor yani. Ona rağmen böyle çok net, hani çok bastırdı ama bir tane attı değil. Çok net gol pozisyonları yakalayamadı.
Evet.
Çok beğenmedim ben Atletico Madrid'i. Belki kafa burada olabilir.
Olabilir tabii ki yani illa rotasyon da olmuştur belki, ben maçta izlemedim ama.
Yo yo oynadı, herkes oynadı.
Oynadı mı herkes?
Ha oynadı.
Bakalım göreceğiz çünkü sonuç itibariyle La Liga'da da üst sıraları zorluyor şu anda Atletico Madrid ve şöyle bir durum var. Girona hala son gaz devam ediyor. Girona'ya da bir City Group parmağı değmiş belli ki zaten. City Group bakalım La Liga'da neler yapacak.
Belki bilmeyenleriniz vardır. Manchester City'nin sahipleri aynı zamanda Girona'nın da sahipleri. Bakalım La Liga'da neler yapacaklar diyeceğiz ama konumuz bu değil. Bu maçla ilgili neler düşünüyorsun derseniz grup bir hayli tehlikeli bir kere. Atletico Madrid sekiz puanla lider ama yedi puanla altı puanla rakipleri onları takip ediyor. Dolayısıyla rahat bir durum yok. Mesela Real Madrid'i de inceleyeceğiz. Çok rahatlar şu anda. Yani sen yenilsen ne olur diyeceksin Napoli'ye. Ama Atletico Madrid'in durumu bu değil. Sen nasıl aldın mesela maçta, neyi tercih ettin?
Maçta şöyle bir şansım var. Hollanda'yı da takip ediyorum. Onun da Excelsior'la olan maçını izledim. İki gol yedi. O tamamen bence konsantrasyon kaybı.
Ama dört iki yendi.
Normalde yeme...
Cumartesi günü Avrupa mislimizdeydi Feyenoord'un galibiyeti hatırlarsan. Yani güveniyorduk aslında Feyenoord'a zaten.
Evet ya gol atmak istediği zaman atabilen bir takım abi.
Evet.
Vitesi bir tık attığı zaman direkt atabilen bir takım.
Aynen, ben de onu fark ediyorum.
Ben yenileceğini beklemiyorum Feyenoord'un. Zaten grupta evet üçüncü sırada ama kazandığı anda zirveye gitme şansı var.
Tabii, tabii.
Çok sıralama gerçekten çok müthiş bizim açımızdan. Heyecanlı bir grup.
Evet.
Biraz tam taban oranımız bir otuz dokuz. Handikap bir ile Feyenoord'a verdim. Bir gol önde başlatıp maçı kaybetmez dedim.
Hadi bakalım.
Güvendiğim de bir seçenek. Bir de bugün abi çok güvendiğim dediklerim şimdiye kadar hiç yanıltmadı beni. Öyle bir maçımız da var ilerleyen dakikalar.
Bu arada yanıltmadı beni derken bir Alaves korneri hikayesi bir şeyler hatırlıyorum ben ama.
Tamam. <laughs> O başka bir şey abi.
Değil mi? Değil mi? Evet, sekiz korner.
Hani bu bültende en güvendiğim dediğim hep tuttu.
Bu arada evet ama sekiz kornerle maçın bitmesi ve bu arada çok da enteresan bir şey.
<laughs> Evet.
altı tane bu tarafa, iki tane bu tarafa korner yazdım dedim. Tam da o sayılarla bitmesi gerçekten enteresan olmuş. Onu da değerlendirenler illaki olmuştur. Bereketli olsun diyelim. Sonuç itibariyle korner de bizim sanatımız babacım yani. Özge bir şey söyleyeceğim.
İyi ki, iyi ki Nesrin'e de şey yok.
Ne diyeceğim?
Korner skoru falan.
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Öf, altı iki vermişim, onda enteresan olurdu gerçekten. Devam edelim o zaman. Hız kesmeyelim. Ölüm grubuna bir girelim abi. Çok enteresan bir grup. Borussia Dortmund, Milan, Paris Saint-Germain, Newcastle arka arkaya puanlamalar zaten. Dortmund yedi puanda, Paris Saint-Germain altı puanda, Milan beş puanda, Newcastle United'da dört puanda. Son maçında kaybetmesi kötü oldu ama baktığın zaman onlar da moraller. O maça geleceğiz ama önce Milan Dortmund diyelim abicim. İlk maçı şöyle bir hatırlamaya çalışalım isterseniz. Korkunçtu, sıfır sıfır biten bir maç izledik resmen. iki saatimizi çaldılar ve bayağı da milletin parasını çaldılar diye tahmin ediyorum. Çünkü o maçta beklentiler hep karşılıklı goller vesairelerdi. Ama bizi izleyenler mesela kaybetmemişti. Çünkü o maça korner vermiştik biz. En nihayetinde sekiz buçuk üstü kornerimiz on üç kornerle falan çok rahat gelmişti. Bu maçta da ondan şaşmayalım diyorum ben. Gidiyorsak yine kornere gidelim. Dortmund'a bir puan yeterli olabilir bu arada, onu da söyleyelim. Yani Dortmund buraya gelirken bir puan için gelecektir. Milan baskısı görebiliriz oyunun büyük bir kısmında. Ama neye gidelim derseniz en güzeli burada yine sekiz buçuk üstü kornerden şaşmamaktır. Bir skorum var. bir bir bekliyorum işin sonunda ama benim ana ve tek tercihim bu maçta sekiz buçuk üstü korner olacak. Senin tercihin nedir Özge?
Korneri ben de düşündüm. Bir de yurt dışına parantez açtım. üç buçuk üstü, dört buçuk üstü, dört buçuk da denenebilir. Milan tarafında bir taraf kornerine de girilebilir diye düşünüyorum.
Evet.
dört buçuk güzel de bir oranı vardır sanırım.
Ya ben genele götürdüm. Neden genele götürdüğümü de söyleyeyim. Yani gitti Milan atıyorum hani daha maçın başlarındaki bunu defalarca gördük. Bir gol atarsa bu sefer Dortmund baskısı göreceğiz. Bir puan yetmeyecek sonuç itibariyle bu şekilde baktığımız zaman. E, Milan'da bir sıfır öndeyse bu sefer Dortmund'dan baskı göreceğiz. O yüzden Genel anlamda sekiz buçuk üstü kornere götürmek burada birazcık daha sağlıklı olabilir diyelim. Hani senin senaryon daha ziyade gollerin geç gelmesi durumunda tabii ki Milan golü sürekli arayacağı için kornerleri daha fazla çıkabilir.
Evet.
Ama ilk dakika gol geldiğini düşünelim, biraz sıkıntıya sokar bizi. O yüzden genele götürmek daha bir sağlıklı olabilir diyebiliriz. Senin tercihin bu mu?
Benim tercihim seninle beraber korner. Bir de işte yurt dışı dört buçuk üstü Milan korner. Maçın üste gideceğini düşünüyorum.
Üste.
Ama hiç üç seçenek birden videoda senin gibi böyle paralellere falan hiç gitmedim. <laughs> Ama alternatif bir seçenek olarak iki buçuk üstü düşünüyorum.
<laughs>
bir yetmiş yedi'de oranı var.
Hadi bakalım devam edelim. Ölüm grubundan çıkmayacağız. Çok güzel bir maçımız daha var. Paris Saint-Germain Newcastle United'la karşılaşacak. İlk maçta Paris Saint-Germain'in büyük bir kuyruk acısı var İngiltere'de bir kere. dört bir kaybettiler zaten. Maça geleceğiz. Maçı bayağı bir anlatacağız ama bir kısa WhatsApp grubumuzdan bahsedeceğim abicim. Çünkü gerçekten çok güzel ilerledik WhatsApp'ta cumartesi günü. Pazar sabahı çekiyoruz bu videoyu. Dolayısıyla pazar günü ne yaptığımızı bilmiyoruz ama cumartesi günü hem ana kuponumuz geldi, hem Avrupa mislimiz geldi, hem T B L kuponumuz geldi. beş oranlı bir kupon vermiştim. Çok kötü gitti o Özge ya. Çok üzüldüm ona. Young Boys maçında üç buçuk üstü gol vermiştim. Luzern maçında da ilk yarı bir buçuk üstü vermiştim. İlk golü bayağı erken aldık ama ikinci gol gelmedi. Keşke ikisini de üç buçuğa götürseydik dedim ama gerçekten. Ama yine de gerçekten çok güzel bir periyottu. Çok güzel bir cumartesiydi bizim için. Dop dolu kazançlar sağladık. Kasasını iki x, üç x, dört x, beş x yapan ve bunu zaten sinerjiye yazan bir sürü dostumuz oldu WhatsApp'ta. Bereketli olsun hepsine diyelim. Tabii WhatsApp bununla da sınırlı değil. WhatsApp'ta asıl kazancımız ne biliyor musun? Hani o verdiğimiz canlılarda verdiğimiz yüzdeler. Yüzde şu kadar atın ya da kupona şu kadar oynayın diye biz söylüyoruz zaten. Dolayısıyla senin kasanın da ne kadar olduğu önemlidir. yüz bin lira kasayla oynuyorsan ben yüzde altı dediysem orada altı bin lira atacaksın. Veya yüz bin lira kasandan mesela hafta sonunda cumartesi günü ana kuponumuza beş yüz misli demiştim. yüz bin lira kasan varsa beş bin lira atacaksın orada. Yine paranı kazanacaksın kardeşim. E bir de cumartesi kasa katlama yaptık hatırlarsan Özge, o da çok tatlıydı ya.
Çok iyiydi, evet.
Üst üste vura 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 gittik.
Rolling'e çok alıştırdın ama herkesi.
Evet, Rolling'e herkesi alıştırdık.
<laughs>
Gerçekten herkes Rolling'de bekliyor. Çünkü Rolling'de de güzel ilerliyoruz. dört yüzle başladık. bin iki yüz yetmiş beşle bitirdik Rolling'i. E baktığın zaman Avrupa'da o dört yüzle başlayanlar bin altı yüz yapmışlar. Grup ücretini, yani gruba verdiğin parayı bir günde çıkartmış adam. E dolayısıyla gruptaki herkes de kazanmış oluyor otomatikman. Bir günde parasını çıkartmışsın. Geri kalan yirmi dokuz günün tamamı sana kar olarak kalıyor. E güzel abi, grup güzel, kazanımlar güzel, dostluklar, muhabbetler, o aile ortamı çok güzel zaten. Çünkü hepimiz grupta konuşabiliyoruz aynı zamanda. Gruba katılan herkese bir sinerji grubumuz var ekstradan. Oraya da alıyoruz. Orada isteyenler muhabbetini istiyor. İsteyenler kuponunla ilgili bir şeyler soruyorlar ki bana da zaten sorabiliyorlar. Ki zaten WhatsApp grubumuza katılan herkes isterse beni arayabiliyor, isterse yazabiliyor. Dolayısıyla böyle birebir konuşma imkanımız, kuponları birebir kurtarma imkanımız da oluyor. E bunlarla sınırlı değiliz. Mesela T B L kuponumuz geldi diyoruz. N B A'miz bir önceki sabah gelmişti. Yine kuponlar sağdan soldan geliyor mu şu anda Özge?
Evet abi, akıyor şu an.
Akıyor mudur? Güzel işler babacığım, bunlar kolay da değil yani. Türkiye Basketbol Ligi'nde üst üste gidiyoruz serimiz var. Dün mesela sabahtan Efes'i verdik. Efes'in de tekten kazanırını verdik. Yani N B A'miz var, Euro Ligimiz var, tenisimiz var, Özge'den voleybol var. Var oğlu var babacığım. Koskoca bir masa düşün böyle upuzun. Ben ve ekibim masaya bir güzel sermişiz her şeyi. İsteyen buradan istediğini alabilir diyoruz zaten biz. Ve işin sonunda bunlar da dolu dolu kazandırmaya başladığı zaman bizden güzeli yoktur. Beraber kazanıyoruz, beraber kaybediyoruz diyoruz. Ve sadece şansımıza ortak olmak isteyen herkesi WhatsApp ailemize bekliyoruz. Yani ortada bir vaat yok. Geleceksin, zengin olacaksın değil. Kimse gelip de bin bin iki yüz lira para vererek zaten yüz bin iki yüz bin liraları kazandırma hayaline kapılmasın. Bunlar yalanın dolanın önde gideni. Bizim için asıl olan nedir? Kasan kardeşim beş bin lira mı? Ay sonunda on bin, on beş bin, yirmi bin yapabiliyor musun? Benden mutlusu yok kardeşim. Kazandığım para senin olsun. Ben aylık belli bir ücretimi alırım. Bu ücret karşılığında da ay boyunca yüzün üzerinde kupon veririm. Belki yüz elli, kimi zaman iki yüzleri buluyor ay içinde. Ve altı yüz yedi yüzün üstüne kimi zaman bini bulan ay boyunca canlı tahminlerimi veririm. İlaveten kornerlerimi veririm ki bu şekilde de devam edeceğiz. Umarız dediğim gibi şans yanımızda olur. Beraber kazanır. Kimi zaman da az da olsa beraber kaybederiz diyelim. Peki bu aileye nasıl dahil olacağız derseniz bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresimizden ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler, oradan da paylaşımlar yapıyoruz bu aralar. Özellikle takip etmenizi tavsiye ederiz. Ya da bunlarla uğraşamam derseniz videomuzun hem açıklamalar kısmında hem de yorumlarda sabitlediğimiz ilk yorum kendi yorumumuz zaten. Orada mavi bir link göreceksiniz. O linke basıp konuşmaya başla derseniz direkt olarak sizlere zaten bir WhatsApp konuşma ekranı açılacak. Oradan da dostlarımız sizlere katılım şartlarını, ücret bilgisini aktaracaklardır diyelim. Özge, atladığım bir yer var mı WhatsApp'la ilgili?
<laughs> Yok abi yine.
Eksiksiz söyledik galiba her şeyi.
Su gibi, evet.
İlaveten tabii şunu da hatırlatalım. Caner'in İtalya Serie A tahminleri ve Özge'nin de La Liga tahminleri sadece ve sadece WhatsApp ailemizde oluyor. Onları da almak, onları da görmek isterseniz WhatsApp ailemize bekleriz diyelim. Paris Saint-Germain Newcastle United diyorduk. Bu maçta benim beklentim o kuyruk acısını Paris Saint-Germain'in çıkarması bir kere. Çok moralliler ayrı konu. İkisi de hafta sonunda oynadıkları maçlarda Paris Saint-Germain Monaco'yu beş iki yendi, üç fark attı. Newcastle United Chelsea'yi dört bir yendi, üç fark attı. İkisi de çok ciddi rakiplerini yendiler. Çok moralliler yani, ikisi de ben kardeşim bunu yendiysem Paris'i de yenerim veya bunu yendiysem Newcastle'da yenerim diyordur. Ama Paris içeride iyi oynayan bir takım. İlaveten dediğim gibi o dört birin kuyruk acısını çıkartması gereken bir Luis Enrique var takımın başında. Dolayısıyla burada Paris'in galibiyetini bekliyorum. üç birde bir skorum var ama sağlıklı bir şekilde ne alayım dersen evin bir buçuk üstüne gitmek en güzeli babacığım. Ev bir buçuk üstü bir elli üçten alır çıkarım diye düşündüm ben. Özge sen ne diyorsun?
Kafamda oynattım maçı. Bir sürü senaryo var kafamda ama en mantıklısı.
Tamam.
Aslında iki seçeneğim var. İki birbirine biraz zıt bir seçenek.
Evet.
Ana tahminim ilk yarı Paris'in golü bir elli yedi. Çok güzel bir oranı var.
O da aslında benimkiyle bir nevi aynı yere çıkıyor. Çünkü şöyle bir durum var.
Evet.
İki golü de ikinci yarıda beklemiyoruz Paris'ten tabii ki. Ki ilk yarıda da zaten gol atabilen bir Paris izliyoruz. Monaco karşısında da veya defalarca gördük bunu. Dolayısıyla senin tercihinde aslında bir şekilde benim tercihimle bayağı bir paralel oluyor. Bunda mıyız?
Tabii ki abi.
En güzeli babacığım. Ki bu zaten bak tatlı da bir şey söyleyeyim o zaman. Hani o iki günlük kuponumuz var ya. Benim tercihim ev bir buçuk üstü ama hadi diyorum senin tercihini alalım bu sefer.
Ev sahibi ilk yarı gol atar bir elli yedi mi dedin?
Abi. Tamam, bir elli yedi abi.
Hadi bakalım bir elli yediden iki günlük kuponumuzun ilk mücadelesi olsun.
Tamam.
Bu arada maça bir tercihim daha var dedin. O neydi?
Evet, bunu verdiğim zaman özellikle seviye üzerinden verdiğim bir tahmindi.
Evet.
Yorumlara çok geldi. Özge gerçekten işte şey ilk yarı bu alt almak mantıklıymış diye.
Evet.
İlk yarı Newcastle'dan gol beklemiyorum. Taban bir oran.
Yok, girmeyelim o topa. Girmeyelim abi.
Tamam, girmeyelim.
Vallahi girmeyelim. Ben sana söyleyeyim, Newcastle gerçekten kesme kesme böyle de kalsın.
Orayı buraya direkt keseyim. <laughs> Tamam.
Vallahi kalsın. Keseyim dediğin de kalsın hatta bakalım.
Tamam abi, tamam.
Hadi bakalım geçtik o zaman Barcelona Porto diyoruz abi. Barcelona hafta sonunda berabere kaldı değil mi? bir bir.
Evet abi, bir bir bitti.
Enteresan maçmış hakikaten. Bir özetini falan izledim de Barcelona doğru düz sahada yokmuş yani.
E, golü yedi. Bir de onu da söyleyelim. Hadi WhatsApp'ta ilk yarı gol atar verdim.
Evet.
Çünkü tamam Phoenix yoktu ama gerçekten bir baskısı vardı. Yani Lewandowski bu aralar beni çok terse yatırıyor.
Yalnız da kaldı. Şimdi Felix yok diyorsun. Öte yandan Gavi yok zaten. Uzun bir sakatlık süreci olacak. Sezonu kapatmış hatta Gavi.
Ama işte orada genç Pedro falan çok destekledi. Hani atabileceği, isteyeceği pozisyonlar geldi dedim. Bunların birini yakalar mutlaka dedim. Ama bu ara bir formsuzluğu. Ben onu bir türlü Bayern'deki gibi Barcelona'da bir maç bile görmedim.
Ya evet, o bir gerçek gerçekten o var yani. Bir maçta demeyelim yani sezon başında o geldiği zamanlarda yine bir Lewandowski çıldırdı falan filan olduk ama bayağı bir temposu düştü Lewandowski'nin de.
Yani.
Hani Bayern Münih'in forveti olmak da başka bir şey kardeşim. Sürekli zaten altı pasın içinde ceza sahasında oynuyorsun. Kim gelse demeyelim de hani Choupo-Moting mesela öyle değil ama baktığımız zaman Harry Kane'i de aynı tempoda görebiliyoruz zaten. Ama dediğin gibi Barcelona'da o ayarları tutturması zor. Peki bu maça ne diyorsun? Benim en zorlandığım, en böyle hani ulan bu maça ne alalım dediğim maç bu oldu mesela.
Öyle mi? Benim girmediğim maç bile var. Biraz da ileride.
Vallahi mı?
<laughs> Ben iki üç...
Tamam peki ne dedim bu maça? Burada senin tercihin önemli çünkü.
Sağ ol abicim. Ben iki üç gole gittim. Çünkü Porto'da geçen seneki Porto değil.
Evet.
İrem'den de her hafta sürekli dinle, dinliyorum Porto'yu.
Evet o da bir gerçek gerçekten evet.
iki üç gol, gole zor giden bir Barcelona karşısında bir de aynı şekilde olan bir Porto'yu bence bir bir de bitebilir maç. iki sıfır bire de dönebilir ama maçtan üç buçuk üst beklemiyorum.
Evet. Hadi bakalım. Ben kornere gideceğim Özge. Onu da söylemiş olayım bu arada. sekiz buçuk üstü korner burada ana tercihim olacaktır ama dediğim gibi aslında çok da bu maça girmek istemiyorum ben. Yani böyle bir ideal kupona bu maçı koyuyor musun dersen kadroları görelim kardeşim. WhatsApp grubunda düşünebilirim. Gider o günün ana kuponuna bile bu maçın belki kornerini veya maçın bir tercihini yazabilirim. Ama şu anda o kadroları görmeden veya formasyonlar çok daha önemli hatta onları görmeden çok da zıplamak istemiyorum. Aynısını mesela hatırlarsan Cuma sabahında WhatsApp grubumuza MacArthur mücadelesinde yaşadım. Ya dedim aslında maça videoda karşılıklı gol vermiştik.
Evet, yazmıştım WhatsApp'ta.
Evet, ondan sonra dedim ki hani kadroları ve dizilişleri gördükten sonra özellikle dört iki üç bir bir tanesi, dört dört iki bir tanesi oynayınca dedik ki kornerlere gidelim o zaman.
Kornere gitmedin abi. Kornere geçtin içinden. <laughs>
Evet, korner içinden geçtik. Şöyle oldu, onu da o zaman bilmeyen dostlarımıza söyleyelim. dokuz buçuk üstü kornerde, on buçuk üstü kornerde, on bir buçuk üstü kornerde yüzdeli olarak WhatsApp grubumuzda verdim. Şu kadar şunu atın yüzde altı, öbürüne yüzde üç atın, öbürüne yüzde bir atın tarzında böyle bir genelledim. Yaklaşık kasamızın yüzde onunu sadece o maçın kornerine verdik. on beş kornerde bitti. Ama maçta son dakikada böyle bala dersin ya, bala bir şeye dersin hatta. bir bir o karşılıklı golümüz de geldi. Değerlendiren herkese bereketli olsun diyelim. Artık ufak ufak yirmi dokuz Kasım Çarşamba bültenine geçelim. Güzel mücadelelerimiz var. Galatasaray'ın maçı var. Hepsinden daha önemli ama önce Galatasaray'ın grubunda Bayern Münih Kopenhag mücadelesi diyelim.
Yani skoru da verdiğine göre sen de zor bir maç olduğunu düşünüyorsun. Hiçbir fikir geliştiremiyorum. Düşündüm düşündüm gerçekten en çok da buna vakit ayırdım. Kimseyi yanıltmak istemiyorum vermek adına yine daha önce dediğim gibi. Bu maçı tamamen sana pasladım abi.
Şöyle paslı o zaman sadece. Aslında zor maç olduğunu düşündüğümden değil. Böyle üçün üzerinde hangi skorlar çıkabilir diye maçta bekliyorum aslında ben.
Hı.
Çok büyük bir Bayern Münih baskısı göreceğiz. Bayern Münih kardeşim ben bu grubun lideriyim demeyi böyle hakkıyla çatır çatır verecektir diye düşünüyorum. Handikapa doğru gidelim diye düşündüm. Böyle ilk yarıya ikinci yarıya sıkıştırmayalım babacığım. Handikaplı Bayern Münih galibiyeti bir kırk yediden skorumu sorarsan iyi ihtimalle üç bir, muhtemelen dört bir bir skorum var benim bu maçta. Ama sen almamışsın, saygı duyuyorum. Bakalım.
O zaman abi sana tek duam, son Bayern maçını birlikte izledik, lig maçını.
Evet.
Bu mahalle maçı gibiydi ama ilk yarı inanılmaz golleri kaçırdı.
Evet.
İnanılmazdı yani.
Evet.
İnşallah öyle bir maç olmasın.
Ya Sané ile Coman bir şekilde dediler ki kardeşim biz gol atmamak için elimizden geleni yapacağız. Gerçekten bunu başardılar ama o işte kırk yılda bir olur Bayern Münih mücadelelerinde. Bayern Münih'in ben bu maçta şov yapacağını bekliyorum. Skorla paralel neye gidilebilir derseniz ev sahibinin iki buçuk üstü tercihi de burada alınabilir diyelim. Geçelim Galatasaray'ımıza. Galatasaray içeride Manchester United'ı ağırlayacak. Manchester United'ın en önemli eksiği bir kere Rashford. Rashford zaten son maçtan kırmızı kart cezalısıydı. İlaveten büyük eksiklik ne var derseniz Manchester United'ın kafası futbolda değil diye düşünüyorum ben. En büyük eksikliklerden bir tanesi de bu. Muhtemelen takımın yarısı zaten Ten Hag gitsin diyordur. Diğer yarısı da hiç olmazsa kardeşim bu Şampiyonlar Ligi arenasında falan uğraşmayalım. Takım bu haldeyken kendimizi rezil ediyoruz. Dünya futbolunda da bu oyuncuların kalitesi düşmeye başlıyor diye baktıkları için belki de bu turnuvadan elenelim diye bakıyor bile olabilirler diye düşünüyorum aslında ben.
Çok haklısın abi. Şöyle bir şey ne diyeceksin? Hemen başka bir pencere açayım. Yani gerçekten bütün dünyanın takdir ettiği bir Şampiyonlar Ligi geçiriyoruz. Evet, puan tablosuna yansımıyor.
Yansıyor da diye de bakabiliriz Özge. Aslında baktığın zaman grupta şu anda ikinci bile sayılabilirsin yani.
Abi yani oynadığımız futbola dört maçta dört puan çok düşük.
Evet.
Biraz grubun dinamikleri değişik. Normalde aslında belki de şey olabilir mesela en az puan alıp gruptan çıkılan bir Türk takımı olabilir.
Olabilir gerçekten.
Ya böyle altı puan bile yetebilir gibi bir değişik durumlar var.
Yani şöyle bir senaryo düşünelim mesela kafamızda. Kopenhag'ın yenildiğini varsayıyoruz zaten bu maçta. Dolayısıyla zaten burada asıl konu dört puandaki Galatasaray'la üç puandaki Manchester United değil mi? Bu maçın berabere bittiğini düşünelim ki beraberlik bekliyorum, onu da söyleyeyim ben.
Evet.
bir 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 skorum var hatta, onu da söylemiş olalım. E ne oldu puan tablosuna baktığımız zaman Kopenhag zaten dört puanda kalacak. Biz beş olacağız. Manchester United dört olacak. Gerçekten en düşük konumdakiler bile çıkabilirler buradan.
Evet.
E son maça gidelim diyelim. Orada da Galatasaray bir beraberlik alsa, Manchester United orada yenilse baktığın zaman hakikaten altı puanla gruptan çıkmış oluyorsun. Enteresan olacaktır. İnşallah en kötü senaryomuz bu olsun ama burada Galatasaray inşallah yensin diyelim. Ne aldın maça?
Handikaplı Galatasaray'a gittim. E, bu aralar handikapa çok gidiyorum. Ben de yenilmeyeceğini düşünüyorum ama bir sıfır önde başlatmak bize iyi gelir diye düşünüyorum. bir kırk iki seçeneği var. Yine gol yiyeceğimizi düşünüyorum.
Evet, ben de düşünüyorum.
Evet, K G var da değerlendirilebilir. Yani ilk defa şeyim hangisini ana tahmin yapsam bocalamasındayım. Artık onu sen beni yönlendirirsin diye düşündüm. Ama K G'ye de gerçekten çok yatkınım. Ama bilmiyorum yani bir şekilde gol yiyeceğiz mutlaka. Gol de atacağız. Bizi böyle yine diken üstünde Galatasaray maçları hep öyle izlenir.
Biraz öyle evet. Bir hafta sonu rahattı sadece evet.
Duygular... Evet. Duygular çok değişiyor bizim Şampiyonlar Ligi maçlarında. Ümitsizliğe düştüğümüz bir an tak diye hemen cevap veriyoruz. Kazanacağız dediğimizde Bayern'de olduğu gibi iki üç gol peş peşe yiyoruz.
Evet, evet.
Ama K G var. Evet, bu konuşmada şu anda karar verdim. Benim ana tercihim.
Peki diyelim, peki diyelim o zaman. Benim iki üç gol tercihim var Özge. Bu maça hani bir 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 skor verdim. Aklımdaki skor bu. Doğrudan sıfır oynanabilir diyeceğim hatta. Ama iki sıfır bu tarafa var mı kardeşim? Var. Gerçekten çökmüş bir Manchester United var sonuç itibariyle. iki sıfır bu tarafa var mı United'da dersen Galatasaray'ın bir kopma anında zaten neler yaşadığını Bayern Münih maçlarında çok net görmüştük.
Yenilirse şaşırır mısın? Sözünü kestim.
Şaşırmam. Yok şaşırmam. Bak kazanırsa da şaşırmam ya. Bunu mesela Toto'ya koysalar bu maçı bir sıfır iki kapatırım ben bu maçı. Onu söyleyeyim yani.
Hmm.
Gerçekten böyle hani net olarak neyine gideceğini bilemediğim mücadelelerden bir tanesi bu. İnşallah dediklerim hani böyle hani bir bir dahi olur diyebilirim. İnşallah Galatasaray kazanır. Gönlümüz Galatasaray'la. Ama bir bir hani Okan Hoca'ya veya taraftara yüzde seksenine sor şu anda Rams Park'ta neler olacaktır. Kardeşim al bu bir puanı gider misin buradan dersen abicim o bileti yakar herkes.
<laughs> Doğru.
Bak ciddi söylüyorum sana. Okan Hoca da der ki Allah bereket versin, Kopenhag maçına bakacağız diyecek. Ha bir isteğim daha vardır diyecektir Okan Hoca. Bayern Münih'te Kopenhag'ı yenecekse bana bu gece bir puan yeter kardeşim der hakikaten. İnşallah işin sonunda da bu şekilde bir senaryo izleriz diyelim. Devam edelim mi?
Tabii abi edelim.
Sevilla P S V Eindhoven diyelim o zaman. Yine senin liginden gelsin.
Evet abi gerçekten çok güzel bir maç olacak bence. Bültenin en güvendiğim maçı dediğimde bu en güvendiğim seçeneği şimdi vereceğim.
Haydi bakalım.
P S V'nin yenilmesini bir kere beklemiyorum.
Haydi bakalım.
Hafta sonu gerçekten çok güzel bir Twente galibiyeti aldılar.
Peki. Özge özellikle şunu söyleyeyim bir kere. Maçı ben doksan dakika izledim. Çünkü hatırlarsan ücretsiz Telegram grubumuzda P S V'nin atacağı üç golü vermiştim ben.
Evet.
bir doksan beş gibi de bir oranı vardı ve P S V aslında on bire on oynuyordu o maçı. Belki de fark etmeyenleriniz vardır. Twente bir kırmızı kart görmüştü. Zaten maç bir sıfırdı. iki golle daha bence hatalı bir orandır hatta. bir doksan beş oran açıldı. Yurt dışında da o oran aynı zamanda iki yirmiymiş. Bir sürü değerlendiren dostlarımız olmuş. Bereketli olsun. Ücretsiz Telegram grubumuzu da bu yüzden takip edin. Çünkü cumartesi günü verdiğim canlıların tamamı geldi orada. Yani beş altı tane canlı tahmin verdim. Bunların hepsi üst üste geldi. Rolling'e falan soksaydın yüz liran en kötü iki bin iki bin beş yüz lira olurdu. Dolayısıyla takip edin derim kardeşim. Ama konumuz bu değil aslında. P S V çok iyi oynadı mı dersen Twente on kişi kalana kadar çok iyi oynamadı mesela, değil mi?
Evet ama Twente Lig'in belki de en iyi takımlarından herkesi zorlayabilecek bir potansiyeli var.
İyiler.
En azından Sevilla ile zaten oynadığı için muhtemelen orta seviye her takımın Sevilla'nın karşısına alabilirim zaten.
Evet, evet. Bu bir gerçek bu aralar.
<laughs> Yenilmeyeceğini düşündüğüm için sıfır iki çifte şansa gittim. Bu bültende de hiç vermemiştik. İyi oldu bence. Oranı da gelmişken bir kırk iki oranı var.
Hiç vermemiştik dediğin aslında bir sürü verdin.
Ve
Yani handikapı karşıya verdiğin zaman aslında her türlü aynı şey çıkar yani.
ya handikap, evet.
Demek ki üç dört tane aslında çifte şansa gitti bu sefer sen.
Evet, berabere biterse maçlar güzel. Aslında Şampiyonlar Ligi'nin genel şeyidir beraberlik olabilir diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Kazanır oranı bir kırk iki. Ben P S V'ye güveniyorum. Ama ana tahminim tabii ki de sıfır iki. Ama isteyenler, benim gibi düşünenler bu Şu an gaza getirdiysem alabilir. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Ben tamamen P S V yanındayım. Kornerde bile ilk yarı daha çok korner kullanırım, P S V'ye veririm.
Hiç umurumda değil ne taraftan geleceği. sekiz buçuk üstü korner yazar çıkarım. iki senedir Şampiyonlar Ligi'nde bu iki takım karşılaşırken sekiz buçuk üstü korner veriyorum. Paramı alıyorum kardeşim. E dördüncü maçları üç kere kazanmışız. Bir kere de yatıyorsak yatarız derim en kötü. Dolayısıyla aslında bugün mesela Sevilla'nın mücadelesi var pazar günü aslında. Ama beni bağlamıyor açıkçası. Ben kardeşim dümdüz yazar kornerimi geçerim diyorum. Hatta iki günlük video kuponumuzun ikinci mücadelesi de bu maçın sekiz buçuk üstü korneri olacak benim için. Skorumu sorarsanız da benim beklentim daha ziyade bir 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 skordur. Ama sen tarafa gidelim dersen ben o işe karışmam. Çünkü korneri alıp çıkmak, özellikle Sevilla gibi cins bir takım varken, Sevilla'nın puanlara özellikle çok ihtiyacı varken ben o riske girmem diyelim. Devam ediyoruz o zaman. Son bir maça geliyorum.
Gelelim abicim.
Real Madrid Napoli. Real Madrid garantiledi ama Real Madrid ne olursa olsun bu ligin büyük abisidir babacığım. Beklentimi sorarsanız burada ben bir Real Madrid'in galibiyetini bekliyorum iki bir. Ama ne alırsın derseniz ben karşılıklı gol var alalım diyeceğim. Burada bir rehavet olabilir. Sonuç itibariyle Ancelotti direkt olarak iyi bir on bir ile çıkmayabilir. Zaten büyük eksiklikler var. Tutulması gereken sahada herkesi zorlayan bir Vinicius yok. Bunlar önemli ayrıntılar. Dolayısıyla burada Real Madrid'e çok da güvenemiyoruz. Skoruma mesela para basar mıyım derseniz basmam ama karşılıklı gol var. Burada benim tek tercihim olacak. Özge sendeyiz.
bir elli birde oranı var. Ben de K G'ye gittim.
Ha, öyle mi yaptın?
E, çünkü defans hattında evet çok dinamik bir Camavinga var. Orayı tutuyor ama altmıştan yetmişten sonra o da artık biraz düşüş yaşıyor. Bu maçta isyan ettiğini, bütün defans hattına kızdığını da izledim.
Evet.
Bu arada çok güzel La Liga yayınları yapıyor. O konuda çok şanslıyım. Her açıdan her şeyi gösteriyorlar.
Tabii.
Ben de K G'ye gittim. En son Atalanta Napoli maçının özetini de izleyerek destekledim onu biraz. bir elli birde oranımız var. Umarım yanılmayız ikimiz de.
Biz o maçın ilk yarısında vallahi tutuştuk. O da şeydi hani hatırlarsan Avrupa mislimizde Napoli bir tane gol atar vardı ilk yarıda.
Attı.
Bereket versin, son dakikada geldi. Bir de iptal olan gol iptal değil, tertemiz golü iptal ettiler. kırk dörtte Allah'tan Napoli golü attı, yırttık. Dolayısıyla ben de izlemek zorunda kaldım o maçı. Caner'e verdik biliyorsun Serie A'yı. Ama en nihayetinde izledim. Napoli'nin de gol bulma açısından çok büyük sıkıntılar çekmediğini zaten dünya alemi biliyor. Geçen sene de Serie A şampiyonudur Napoli. Hani burada Napoli yense dahi de şaşırmam. Onu da söylemiş olayım Özge.
Bellingham golü verir miyiz?
Bellingham golü neden olmasın ya?
<laughs>
Verilebilir gerçekten yani. Baktığın zaman hakikaten Bellingham çok büyük bir star. Dortmund zamanında da öyleydi. Burada da aynı şekilde götürüyor. Bakalım özellikle Real Madrid dönem ortasında, yani sezon arasında transfere çok büyük paralar harcayacakmış. Söylentilere göre üç yüz kırk dört milyon euro ayırmışlar bu kısma. Öyle olursa Real Madrid gerçekten bu ligin de tozunu attırır diyebiliriz. Bir şey diyeceğim.
Bir haftadır bütün spor haberlerinde de Icardi'yi transfer etmek istedikleri dolanıyor.
Evet evet.
<laughs> Oraya girmek istemiyorum ama.
Valla girersen yanarsınız, ben sana söyleyeyim yani.
Evet.
Gerçekten Galatasaray'a hani on beş milyon euro diyorlarmış. Kesinlikle vermeyin babacığım. Kesinlikle o paraya verilecek bir durum değildir.
Ama her futbolcunun bir bedeli vardır. yirmi beş otuz milyon euroları görüyorsa Icardi gerekirse satılmalıdır derim ben. O zaman artık ilave edeceğimiz maç yok galiba.
Yok abi, bitirdik.
Bitirelim. Beğenileri son bir kere hatırlatalım. Bizleri yeni tanıdıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenileri çok istiyorum babacığım. Şöyle bir bin beş yüzleri görmezsek de gerçekten vallahi perşembe videosu falan çekmeyeceğim. Yine bakarız perşembe günü bir tane cumartesi videosu yap-, yapıştırır çıkarım bak Özge, baştan söylüyorum. Aa video çekelim çekelim diyorsun ama hani bunun da bir karşılığı bir nevi hiç olmaz emek olarak bile almak istiyor insan.
Şeyi anlamıyorum, sözünü kestim abi. Video gelecek mi diye soranların sayısı bizim istediğimiz beğeni kadar neredeyse.
Evet.
Gerçekten aşırı fazla soruyorlar. Sadece onlar beğeni.
Evet maalesef.
Bilmiyorum, unutuluyor mu, bir şey mi oluyor?
Unutuluyordur. Şu da var, hani baktığın zaman bir gerçek var. Yani mesela YouTube o anda girip mesela izleyenler de oluyor. Baktığın zaman adam kendine bir profil bile oluşturmamış. Bu tip insanlarımız, bu tip dostlarımız da var. Sadece bizi izlemek için gerekiyorsa giriyorlar. Ama baktığın zaman adam bir profil açmamış. Dolayısıyla YouTube beğeniyi kabul etmiyor. Üşenmeyin abicim ya.
Hmm.
Bir ufak şu beğeni güçlendirelim biz de. Bizler için çok önemlidir diyelim. İmkanı olanları da WhatsApp ailemize bekliyoruz. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde veya işte özellikle UEFA Avrupa Ligi Konferans Ligi gecesinde bizim grubumuz çok başka babacığım. Çok güzel kazanımları, hani iki yılın üstünde belki üç yıla gidiyoruz artık. Çok uzun zamandır başarıyoruz. İmkanı olan tüm dostları dediğim gibi WhatsApp ailemize bekleriz. O zaman İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Özge, bir ilaven var mıdır?
Yok abi, dünü biraz şanssız geçirdim. Bugün kendim için şans dileyim yayında.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bana da lazım dediğim biliyorsun sonuç itibariyle.
Evet. Evet.
Ben oynadığım zaman, ben verdiğim zaman biraz ailemiz fazla basıyor rakamları. Hadi ikimizin de şansı yanımızda olsun diyelim.
İnşallah.
Günümüz uzun ve yapmamız gereken çok şey var. Bu videoyu da bayağı zorla yetiştireceğiz. İki kişi herhalde kurguya gireceğiz bugün. Sizlerden de dediğim gibi beğenisi gelirse güzel olur. O zaman sloganımızla bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.